Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün şeye e, kickbox'tan eve dönüyorum. Şey, ilk olarak eve girince birazcık video çekeceğim. Durduracağım falan, öyle geçecek. Arkadaşlar e, ben kickbox'a gidiyorum. Maça girdim, kaybettim. Yani arkadaşlar size söyleyecektim ama söylemeye çekindim. Ben de dedim ki o gün geldi. Benim bu, bu konuyu arkadaşlarımla paylaşmam gerekiyor dedim. Şu an gözünüyorum. Evler böyle. Bir tane ka- e, park var. Ne yapsak ya? Oradan bir kaysak mı? Ya da yok. Zaten bu videoyu annem görecek. Ben ne dedim lan? Annem görecek lan bu videoyu. Şu an arkadaşlar bakıyorum. <gasps> Orada köpek gördüm. Yemin ediyorum orada köpek vardı. Koşun arkadaşlar, koşun. Yani şemsiye var, varken atlamayı çok severim. Böyle ağır çekime geçiriyor size. Çok eğlenceli oluyor. Arkadaşlar eve gidiyorum. Su falan değiştireceğim. Sizinle birkaç video çekerim diye düşünüyorum. Kalemliğimin içindeki şeyleri göstereceğim sanırım. Yok arkadaşlar, ben e, slime almıştım. Onları bir kez annem e, annemden izin alırım da oynarız bir kere diye düşünüyorum. İzin alamazsam da kalemliğimin içindeki şeyleri gösteririm. Kardeşim inşallah evde değildir. Asiye teyze falan gidiyor. Veyahut da içeride annem ona lastik açmıştı. Pis kedi. Hamileymiş kedi ya. Niye korkuttum? Günaha girdi. Allah'ım sen beni affet, fark etmemiştim. Lütfen. <laughs> Ağlıyorum. Arkadaşlar o köpek nerede? Duman çıkıyor. Bilmem gözüküyor ama. Arkadaşlar geldim. Annem beni balkonda bekliyordur diye düşünüyorum ama beklemiyormuş. Arkadaşlar bir kişi var. Sokağımız böyle çok güzel. Narin. Merhaba. Arkadaşlar annemi gördüm. Video. Arkadaşlar kim o diyor bir de. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Size kısa bir mini vlog çektim. Şimdi görüşürüz. Sizi seviyorum.